I'ma light the shit up. Light the shit up.
Başlayalım, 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 başlayalım.
Istırap, bu keder. Karakter sesen bırak.
Ne? Heh.
Seçtim.
Arkadaşlar, abimin şerefine bir tane müzik koyacağım şimdi. Bekle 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 bekle.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle. Duydun mu?
Şey, video yeter. Video yeter, edit edit patates.
Video yeter. Sesi geliyor mu sana? Kayu, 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 Kayu.
That's me.
Kayu, Kayu, Kayu.
Sesini al.
Şurası.
Her neyse anasını satayım ya. Anasını satayım, kalbim kırıldı ne?
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Kemal bana hiç inanmadı.
Herkese merhaba, Oyun Kolu kanalına Valorant oynayacağız ve yanımda Memo var. Memo hoş geldin. Memo hoş geldin. Hoş geldin. Bakın şimdi arkadaşlar, bu map'te arkalarından dolanacaksınız. Böyle bir şey, böyle bir aşağı böyle ineyim mi? Böyle. Böyle bir
Görüş sağlıyorum.
Arkadaşlar, birinciden giremezsiniz, ikinciden giremezsiniz. O yüzden hemen koşalım. Koş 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 go. Spike burada.
Spike B'de düştü.
Al. Aman avradını, Memo'nun silahını aldım.
Şurası.
Var ya, çocuk şu anda ağlıyor ya.
Vur vur orada.
Nerede nerede nerede?
Düz git, düz git solda. Düz git solda. Ay.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basın.
Düğme sen.
This is dirty.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Hamısı yemiş.
Düşman olacak mıydık harbiden lan? Düşman olacak mıydık? Olacak mıydık düşman? Elimdekine bak, elimdekine. Elimde ne var sizce arkadaşlar?
Sen o desenlisini al.
Ne alakası var lan? Ha? Ne alakası var?
Oha. Oha, Y'ye basayım arkadaşlar. Bu arada benim de silahım öyle.
Yok amına. Hayrola?
Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu arada hala da kanala abone değilseniz abone olup bütün bildirimleri açmayı unutmayın.
Allah bunlar kimdir? Heç heç yerə baxmır.
Ananı satayım, korktum. Vallahi billahi korktum.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Sage in out out. No, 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 oh my god, the mal Sage, mal Emre. Memo teksin.
Tertemiz.
Arkadan vurdular. Abi niye bizimkiler mal?
Abi heç yerə baxmır. Buna öndü.
Abi B'ye gideceğiz.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım. Ya siz?
Üç evetle uğurluyoruz.
Ya bizim Sage ne yapıyor ya? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Niye Vandal aldın mesela? Bak mesela niye Vandal aldın? Niye Vandal aldın?
Seni hiç alakadar etmez.
Memo 0 kilim var. Hiç de söyleme öyle. Değer kimse oynamıyor. 0 kilim var anasını satayım. Bu ne ya? Ananı avradım.
İyi denemeydi.
İyi denemekte. Sabahtan beri vursaydın ya lan.
Görüş sağlıyorum.
Ulan geri zekalı nereye atıyorsun?
Guys, it's E.
Abi benim bir E vardı. Adam var. Abi bekle bekle, ölme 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 ölme. Sage go to go Kayo. Kayo.
Uç bakalım.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. Tertemiz.
Vandal aldım.
Öylesi görülmedi. Ne büyük onur.
Ne büyük onur. Ne büyük onur. Ne kadar büyük onur. Ben ne konuşuyorum ya sabahtan beri. Oh be.
Bunu oynayırsan ver mənə onu.
Ne? Allah kudur.
Dolduruyorum.
Öl.
Ananı avradını.
Av zamanı. Şurası. Şurası.
Ortada düşmanlar var.
Oh, ileriyi tarıyorum.
İleriyi taradım. Oha.
Çekilin yolumdan.
Abi şu anda map'te herkesin ismi gözüküyor.
Spike yerleştirildi.
No A, no A, mal. No A, no B, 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 B.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkanda adam var. Tek sensin bu arada. Kalmaz tabii her şey. Allah. O ne lan?
Yüzüme bak. Ve yanında olduğumu unutma.
Görüş sağlıyorum.
Ananı avradın, adam var.
A'da düşman görüldü. Dolduruyorum.
Adam var. Adam var A'da. A'da adam var.
Uç bakalım. Yük kalmadı.
B, B, B. Go B. B.
Spike yerleştirildi.
Kör oldum.
Adam var Yunus orada, ehtiyatlı ol. Solda.
Bir dakika. Ha şurada mı?
İşte varsa orada.
Şurası.
Ha orada.
İleriyi tarıyorum. Şurası.
Adam niye gözükmüyor?
Hadi alırsın. Düz git sağda. Düz sağda.
Bir saniye lan, bir dur.
Düz. Sanki sağda. Sanki sağda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mal.
Sensin mal.
Ananı avradını.
Benimle öyle konuşamazsın.
Şaka şaka. Ölümcül mod hep devrede zaten.
Sensin mal, sensin. Ananı satayım, gelme gelme gel.
140 FPS iyi lan. Baya baya iyi. Bir saniye. Aşağıya adam atacağım. Aşağıya adam mı atacağım? Ne?
İleriyi tarıyorum. Görüldüler. Şurası.
Spike ortada düştü.
Tamamdır, öldü. Bana can lazım.
Bir düşman kaldı.
Sage neredesin? Sage neredesin? 44.
Taktikleriniz suya düştü.
Ben hemen buraya bir atalım bir, ya da yok ya, adam olacak büyük ihtimalle burada. Hemen şunu yapalım.
Dikkat.
Bakın arkadaşlar, şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Yemin ederim böyle bir şey yapacağım.
Drone gönderiliyor.
Adam var.
Düşman işaretli.
Bomba atıyorum.
Bana avcı derler.
Bana avcı derler.
Birini vurdum, diğerini de vurabilecek miyim?
Tez onu öldür. Tez onu öldürmeye kaldı. Arkanda yok.
Neredesin?
Destek gerekli.
Nerede bu?
Spike yerleştirildi.
Oha, bu ne lan?
Dolduruyorum.
Adam var.
Şurası.
Bir saniye.
Görüş sağlıyorum. Düşman yerde.
Abi giremiyorum.
Abi vuramadım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ara vurdu sana.
Zaten öldürseydim bitecekti yani. Kaybedecektik zaten.
Siz biraz soluklanın.
Ne yapayım? Bu arada senin sesin niye oyundan gelmiyor?
Görüş sağlıyorum. Eğlendik. Ölme vakti.
Adam yok burada, tamam. Bir saniye ya. Ceni yapabilecek miyim? Allah belanı versin. Yukarıda adam var. Üstünde adam vardı, altında adam vardı, yanında adam vardı. Her yerde adam var.
Son oyuncu.
Bir saniye ya, ben bunun sesini azaltacağım ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Öleceğiz zaten, biteceğiz zaten. F5 mi? Tamam.
Birlikte onları kendi günahlarında boğacağız.
F5'e bas, F5.
F5'e bastım mı?
Mal.
F5'e bastım, vallahi billahi F5'e bastım ya.
Nasıl yani?
Kay dur burada.
İleriyi tarıyorum.
Adam var.
A, A, it's A.
Sage var burada.
Three mid cafe.
Şurası.
Abi ben
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
<laughs> Anasını satayım adamın önünde ya. Memo'yu delirtme challenge. Bak F5 bassam 7 sülalemi.
Spike yerleştirildi.
Amına koyacağım ya. Bir siktir doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir siktir doğru gitsin ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
I'll go B.
Takımın bir yarıda yalnız bir kere çalışır. Abi dur ya, ben de oraya gideyim. Ya yok da hep böyle nasıl?
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok.
Ayda.
Bu hayatın heyecanı meyecanı yok.
Şey kesmem lazım.
Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok.
OP var.
Kazan kazan
Spike ortada düştü.
Spike burada.
yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yatırım yok.
Bende OP var şu anda.
Oynayan açığı yok.
Ölebilirim.
Olmayan façası yok.
Memo yanımda mısın?
Kurtaran paçayı yok.
Tamamdır.
Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok.
Gel OP atacağım sana.
Temel güvenin yok. İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın sesi yok.
Ben öleceğim ya.
Her şey boş yeri tasarı yok.
Sen bunu bana niye verdin?
Bak büyüdün sokakta masalın yok. Ha, kollarından öte saranın yok. Dirisin ya da ölü arafı yok. Kapımın önünde polisler var.
Hayır, burada adam var. Adam var burada. Memo yardım.
Elinde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var. Önümde kocaman valizler var. Bana tepeler denizler dar. Bir de sırtımda keneler var.
Adam var. Phoenix var.
Yarım kalır o şarkılar. Burada panda yok develer var. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki.
Help Phoenix. Help Phoenix.
Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok.
My God.
Bu hayatın heyecanı meyecanı yok.
Evet,
Spike ortada
Yok.
Phoenix'ler bitti.
düştü.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki.
Gene OP attı bana.
Full depo tanusun.
Anasını satayım. Bu ne lan?
Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok.
Go!
Adam var, adam var, adam var. Ne? Vallahi billahi ben göremiyordum ya. Amına koyacağım ya.
Artık gerçeğin farkında herkes. Kimse doymuyor yerken. Hayat en psycho mektep. Yanacak kafan gençken.
Memo'ya bakak, Memo'ya bakak.
Olacaklara benzem depresyon gettoya kısmet.
Ha diyor ki niye bana bak?
Ve de kaygıya saplanmış herkes mi zorlayan, üstelik yaşama sevincine el koyan denge. Ne umutların er geç ölür. Bir de bakarsın her şey sönük. Suç ve elini sen görür.
Helal ki.
Hızlı yaşayan erken ölür. Biz yakarsak söndüremezler. Geri döndüremezler. Bizi heyecanlandıramıyorsa bir şeyler artık öldüremezler.
Adam var, adam var.
Ah, herkes delirmiş. Hiç etkinlikler etik değil. Hep biz pisliklere itildik. Bizi bitirmiş ilişki ki bilemezdik ne içti. Daha dur hele ne içtik. Tüm bilincini yitirmiş. Şiir kurtları tedirgin. Montumu cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun.
Don't me.
Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok.
Bye bye.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Wait, I'm coming. Oğlum dur, geliyorum.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Montumu cebinde yok kuruş.
Gel yanıma.
Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok.
Beni koru, beni koru. Jet,
Spike yerinde.
defend me, defend me.
Şurası. İleriyi tarıyorum. Şurası.
Getmə, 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 getmə.
Lan bir dur, bir dur.
Getmə.
Ananı satayım. Bakmıyorum, al, al oynamıyorum.
Üstə, üstə, üstə. Çıx vur, çıx vur, çıx vur. Düşdü aşağı.
Ayakta kalan son
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Jet.
Don't pick, don't pick, don't pick.
Seç.
Don't pick.
Don't peek.
Fuck you. Fuck you.
<laughs>
Deli, deli.
Ona gülmək idi amma.
Hararet
Nasıl yani?
yapan var mı? İnsanların yorulabildiğini biliyorum.
Görüş sağlıyorum. Şurası.
Abi. Ortada düşman var. Ortada düşman görüldü.
Lan dur Memo'ya bak. Arkadaşlar şu anda Memo'nun hattındayız. Bakalım Sage'i veya Cypher'ı veya zehirli okçuyu vurabilecek mi? İsmini bilmiyorum şu anda. DRK DRK Z Z Y'yi vurabilecek mi? Z Z Y'yi vurabilecek mi? Memo birazcık vuruyor. Evet. Bakalım Memo vurabilecek mi? Nereye Memo eğer oraya giderse ölür, ölmezse de kalır.
Bir düşman kaldı.
D R K S Z Y şu anda herkesi kan tutuyor. Kan tutuyor. Kan. Memo işte bu kadar diyor ve kazanıyor bu roundu da. Ve bakalım geri dönebilecek miyiz? Geri dönüyoruz. Evet sayın seyirciler. Lan dur. Dur dur, bizimki öldü, dur. Lan alamıyorum, bir git.
Görüş sağlıyorum.
Bir düşman kaldı.
Ananı satayım. Abi Sage Sage Sage. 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 OP. No, this is Marshall.
Va! Dolandırıldım la. Va! Para gitti la.
Bir şey götür değil sen. Ma.
Yok almayın. Ben almayayım abi. Arkadaşlar bu arada bazen ses çok çıkabilir. Özür dilerim bu arada. Amına koyacağım ya.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya. Allah belasını versin ya.
İleriyi tarıyorum.
Biz de doğru gitsin bu hayatta ya. Tu mi tamam. Alo.
Adam var. Ananı. Abi o nasıl bir quick scope? Çocuk bana çok güzel quick scope attı. Sis at.
Görevin daha bitmedi.
Beni kaldırsaydın ya orospu çocuğu.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Bir düşman kaldı.
AFK'ymış anasını satayım. Aa, Arkadaşlar bu arada hala kanala abone değilseniz abone olup like atmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Artık bunu söyleyene kadar boğazım kurudu.
Kurumuş boğazımı verme.
Sistem hata verdi.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yol ağzında onlar. Harbiden kurumuş boğazım ya.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Hayat. Phantom.
Atma atma.
<laughs> Alamadınız değil mi? Çakallar.
Bıçak atıldı.
Lan vur.
Görüş sağlıyorum.
Düşman düştü.
Görüldüler.
Abi Allah.
Abi çok vurdum. Baya baya vurdum Phantom'a. Aa, ne? Bu ne?
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Abi bir tarafa gidemiyordum ben.
5'te 5. Bombala.
Helal.
Take off it please if you find.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Hele beni bir yakalamayı denesinler. Memo bakın bende ne var?
Bakın bende ne var?
Bak bende ne var? Bak. Bak bak.
Bak. Bak bak.
Bir tane daha atacağım. Bu sefer bitireceğim. Bu sefer iş bitecek.
Görüş sağlıyorum.
Lan anam mal.
Dünyama hoş geldiniz.
Ay ne oluyor? Ne oluyor? Korka korka gidiyorum.
All mid, all mid. Be careful.
Adam nerede? Memo!
Bir düşman kaldı.
Bitirirsiniz artık yani ya.
Got this. Take off it please. It's my mark. Mark, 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 mark. No, it's okay.
Düşman yakın.
Arkadaşlar bu arada hala kanala abone değilsiniz lan dur.
Arkadaşlar bu arada hala kanala abone değilseniz sizin ben amınıza koyayım.
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Like atmayanlar orospu çocuğudur.
İleriyi tarıyorum.
Allah belanı versin.
Bana avcı derler.
Bana... Abi arkada adam, arkada.
Ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Babamızı öldürdüm ben.
Ben babamızı öldürdüm. Babamızı öldürdüm ben. Oldu mu? Tamam mı? Bu ellerle öldürdüm. Ben yaptım ben. Ben öldürdüm. Tamam mı? Duydun mu?
Son sayı. Onlara sonsuzluk yolunda eşlik.
İsteyene alabilirim.
Arkadaşlar çok güzel döndük bu arada ya. Memo teslim olmamızı istiyordu.
Bayılmışım amına koyayım.
Al teslim ol.
3 nəfər ona görə dümbərə elə döndük deyir ki, 3 nəfər var, 3.
Ananı satayım, şimdi gördüm bu arada. Şimdi gördüm bu arada. Problem.
İleriyi tarıyorum.
Dur bıçakla gideceğim üzerlerine. Sıkıntı yok.
B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Helal bizimkine. Bakalım Kayo ne yapıyor? Kayo'ya bakmadığımızda hep bize bakıyor.
Dolduruyorum.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hadi bay bay.
This is dirty.